Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Faruk. Ee, uzun aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Bugün uzun demir bugün göstereceğim. Ve kolay para kasılıyor, yani kesin yüzde yüz kolay para kasılıyor. Hatta şu an şu e, sağ alt köşede benim paramı görebilirsiniz. Aynen orada bak, gördüğünüz gibi çizgi var orada. Neyse. Bir de Robux çekiliş yapıyorum. Discord sunucuma katılıp abone olup abone olanlara e, iki yüz elli Robux veriyorum ve üç kişiye veriyorum. üç kişi yani iki yüz elli Robux fena değil. Ee, bir de bildirim, bildirimleri açıp like atarsanız size çıkma ihtimali artıyor. Yani atmaz, atmazsanız da olur ama size çıkma ihtimali artıyor atarsanız. Ee, çok iyi. Şimdi herkesin merak ettiği bug'umuza geçelim. Ee, bu bayağı basit. Yani en basit <clears throat> en basit hem de kolay. Ee, size tavsiye ederim. Neyse videomuza geçelim. Şimdi videomuza geçtik. Şimdi şu arkamdaki kocaman bir şey var. Görüyorsunuz değil mi? Bayağı bir büyük. Yani bu bayağı bir sona doğru gidiyor. Ee, ben şimdilik videoda göstermek için o kadar uzun yapmadım. Ee, sadece base'lerin yarısına kadar gidiyor. Bunu size göstermeyeceğim. Niye göstermeyeceğim derseniz, çünkü video iki katını çıkardı. Yani bunun çoğaltmasını falan büyük ihtimal bilmiyorsanız da size öğretmeye çalışırım ya da başka videomda gösteririm. Ya normal demir işte ya. Şey demir diyorum. Normal blok. Fark etmez. Neyse. Ee, şimdi ne yapacağız? Öncelikle anchor'u kapatıyoruz. Bak tekrar söylüyorum. Öncelikle anchor'u kapatıyoruz. Buna dikkat etmeniz lazım. Anchor önemli. Şimdi ko-, e, sandalye de koyuyoruz. Sonra onun içimize pasta koyuyoruz. Hmm, ne taraf olabilir? Şöyle baktığımızda tam ortası olsun. Tam ortası. Aynen tam ortası olsun. Şimdi hmm, içimize çubuk koyuyoruz. Aynen böyle gibi, ama şeyi unuttuk biz. Neyi unuttuk? Ha, şimdi Tahta koyuyoruz. Şey tahta koyuyoruz ya, önümüze tahta koyalım. E, bu sizin, e, ne kadar hızlı gidecek şey, e, yüksekliği olacak. Yani ne kadar yükseklikte olmasını istiyorsanız o, o hizada yapabilirsiniz. Ama fazla yüksek olmasın ya da fazla fazla alçak da olmasın. Şimdi hmm, tabela koyacağız üstüne. Üstüne tabela koyacağız. Hoppa. Bir de öncelikle şeker yiyoruz. Şeker yememiz iyidir. Aynen, şeker yiyelim. Onun üstüne zıplayacağız şimdi. Yani zıpla. Bunu normalde çok kolay ama ben biraz zor yaparım. Çünkü video şey videoda olduğum için oyun biraz kasıyor. Yani şu an bile zor hareket ediyorum. Bayağı bir zor olacak. Ama yapacağım. Bir dakika yapacağım. Yapacağım. Yapamadım, bir dakika. <laughs> Olmuyor ya. Siz daha basit yaparsınız bunu ama ben niye yapamadım bilmiyorum şu an. Şu an ben de bilmiyorum. Ben niye yapamıyorum bunu? Şu an çok basit bir şey için uğraşıyoruz derken oldu. Şimdi altında ancuru açıp altına çubuk koyuyoruz. Çubuğu koyduktan sonra siliyoruz bunları hepsini. Tamamdır, bitti. Şimdi sıradaki yerimize geliyoruz. Şimdi sonra bir dakika bakayım, böyle bayağı uzun. Siz bunu daha da uzatabilirsiniz tabi. Ancuru kapatıyoruz. Büyük çoğu kişi ancuru açıp da unutabiliyor. Neyse, alta bir tane çubuk koyacağız. Şöyle bir tane çubuk koyalım. Ya da şunun yanına böyle koyalım da. Tam ortası olması lazım. Ona dikkat etmeniz lazım. Üstüne de bir tane çubuk, şey çubuk diyorum, tahta koyacağız. Yani fark etmez bunu biliyor ama siz koyun yine de. Ee, sonra yay koyacağız. Yay, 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 yay buldum yayı. Onun üstüne ya şey, yanına yay koyacağız. Sonra jetleri koyacağız. Jet koy koy koy. Bunun ne kadar jet var, jetiniz varsa koyun. Benim altı tane olduğu için altı tane koyacağım. Böyle altı tane olduğu için altı tane koydum. Hmm. Sonracıma tahta koyacağız üstüne. Sonra bunun bloğun içinden geçeceğiz böyle.
Ee, tamam, şimdi oldu bir şey, bug'umuz oldu. Ee, bakalım bir, bir de teleportlar koyalım. Ee, tabii size söyleyeyim şimdiden. Teleportu bir dakika. Ha, teleportu e, daha hızlı para kasmak istiyorsan şu ortaya teleportu şu ortaya götürün. Daha hızlı para kasacaksınız. Ben şimdilik video uzun olmasın diye onu yapmıyorum. Yani yapabilirsiniz siz. Ben şimdi buraya koyuvereceğim. Ya da şu uca koyacağım. Şu uca koyacağım. Ee, sonra acaba ne yapacağım ben? Sonra başka bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Ha, şeker kaldı. Hani şekerleri böyle koyun. Siz iste ne kadar şeker varsa koyun böyle. Tamam, sonra tamam, bitti herhalde ya. Şimdi alttan jeti çalıştırıyoruz ve olmadı. Çok garip bir şekilde olmadı. Çünkü neden olmadı? Şu tahtayı silmedik. Bak şu tahtaya dikkat edin. O tahtayı silin. Tekrar basıyoruz ve oldu bu sefer. Tamam, güzel. Güzel oldu. Zıplıyoruz. Hoppa. Oha, çok güzel ya. Çok güzel. Bu bug sayesinde efsane para kasarsınız. Ben şimdi bu kadar yaptım ama efsane para kasarsınız. Yani ben şimdi zıplıyorum ve ee, bayağı iyi. Baksana hızımıza bakın. Hızımız herhalde öncekinden bir yüz kat daha hızlı koşuyoruz şu an. Yani sanki yani bedava sona götürüyorlar. Efsane ya. Bakın işte ve sona geldik. Yok, sona gelmedik daha. Ha, şunun sonuna geldik. Ee, bunun sonuna geldik. Bunu daha fazla yapabilirsiniz. Ben şimdi bu kadar yaptım. Yani en fazla buraya kadar gel-, getirebildim ama siz bunu iki katına çıkartabilirsiniz. Çok basit bir şekilde iki katına çıkartabilirsiniz. Ee, şöyle bir şekilde. Aynen böyle bir şey işte. Ee, bunu ben hızlı bir şekilde öldüreyim kendime. Şimdi hmm, bu arada bu videoyu ben üçüncü çekişim, yani bazı sorunlar çıktı o yüzden. Ha, şimdi bu jet biz mesela şimdi olmuyor ya. Öbür jete geçiyoruz hızlı bir şekilde. Bir tane jet bitti. Öbür jete hızlı bir şekilde geçiyoruz. Ee, sonra şeker yiyoruz eskisi gibi. Sonra tekrar zıplıyoruz. Hoppa, güzel. Tekrar bugumuz böyle gidiyor.
Böyle oturdu şey ayakta e, siz e, klavyeye değmeden de böyle gidebilir. Yani hiç sorun yok. Böyle gidebilirsiniz. Ama koşarak daha hızlı gidiyor. Böyle şey. Neyse resetleyeyim ben. Ee, resetledim. Şimdi bakıyoruz. Ee, bunları siliyorum. Şimdi ya da silmeyeceğim, bir dakika. Ya da sileyim ya. Ee, şimdi desek ki bunlar jetler bitti mesela. Hep bütün jetler bitti desek. Ee, üstüne anchor açıp bir tane blok koyacaksınız. Sonra jetleri değiştirip tekrar o anchor, blo anchor bloğunu sileceksiniz. Ee, videomuz bu kadardı. Şimdi e, Discord sunucuma katılmayı unutmayınız. Abone olursanız, like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.